Bu hafta Amerika tarafından çok sayıda veri geldi. Bunların bir kısmı ekonominin kötüye gittiğini gösteriyordu. Özellikle istihdam tarafında bir takım kötü veriler vardı. Fakat dün gelen enflasyon verisi piyasaları biraz rahatlattı. İşte kırk üç gündür de kapalıydı Amerikan ekonomisi geçtiğimiz dönemde. Ondan sonra açıklanan önemli bir veri, çekirdek enflasyon dedikleri bu gıdanın ve enerjinin dışarıda tutulduğu enflasyon verisi beklentilerin altında geldi. Yıllık yüzde iki nokta altı. E, tabii böyle olunca da şimdi e, F E D yirmi sekiz Ocak'ta bir e, toplantı yapacak. Bu toplantıda faiz indireceğine dair beklenti güçlenmiş oldu. E, ve piyasa iki bin yirmi altı için üç tane faiz indirimini e, fiyatlıyor. E, bu verinin bu şekilde açıklanması tabii Amerikan piyasaları hisse senetleri için olumlu. Nasdaq'ın, Dow Jones'un, S and P beş yüzün e, yukarı yönlü hareket ettiğini e, takip ediyoruz iki gündür. E, bununla beraber altında ve e, gümüşte bir e, duralama vardı ama onlarda zaten e, orta vadede beklentinin her zaman yukarı yönlü olduğunu söylüyoruz bir zamandır. Bir de e, önemli bir e, haber gene bu haftadan e, Japonya Merkez Bankası'nın faiz arttırması yıllar sonra e, sıfır faizi sıfır nokta yetmiş beşe çıkardı. bin dokuz yüz doksan beşten beri en yüksek faiz oranı. Neden dünya e, Japonya Merkez Bankası'nın faiz artırımıyla ilgileniyor? Çünkü e, Japonya'daki paranın e, daha yüksek faizli Amerikan tahvillerine, Amerikan dolarına ve Amerikan e, yatırım araçlarına kaydığını e, uzunca bir zamandır izliyoruz. Şimdi Japonya faizi arttırmaya devam ederse eğer buradan e, bu e, paralar çıkıp Japonya'ya dönebilir. Bu da dünyadaki likidite dengelerini değiştirebilir e, diye düşünülüyor. O nedenle bundan sonra Japonya Merkez Bankası'nın e, nasıl adımlar atacağını takip etmek önemli. Önümüzdeki dönemde de biz faiz artırımlarına devam edebiliriz diye e, mesajlar verdiler. E, dediğim gibi hem Amerikan Merkez Bankası hem Japonya Merkez Bankası önümüzdeki dönemde gündemde olmaya devam edecek.